Merhaba, Spigen'in iPhone on iki ve on iki Pro için tasarlamış olduğu ekran koruyucuyu inceleyelim. Ekran koruyucu cam ikili paket halinde bu şekilde satılıyor. Diğer tekli olanları vesairesi de var ama fiyat avantajı açısından bu daha karlı olduğunu söyleyebilirim. Böyle ince bir kutuda geliyor. İşte arka kısmında yağ koruyucu katman var. Gerçek cam işte dokuz H sertliğinde, işte dokunma açısından da herhangi bir zarar veya eksiklik vermediğini gösteriyor. Ama en önemli e, içerisindeki şu çıkan kılavuz sayesinde ekranın üzerine sorunsuz kaydırmadan problemsiz şekilde yapıştırmanızı, uygulamanızı sağlıyor. Böyle bir spatula çıkıyor içerisinden. Bu şekilde kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Uygulaması gayet de basit. Direkt böyle e, şu çerçeveyle beraber birazdan göstereceğim. E, ürünle beraber gayet net bir şekilde oturtulacak içerisine. İçinden silme bezleri, işte etiketler var içerisinden tozu alabileceğiniz ıslak mendiller, onlar çıkıyor ve böyle bir kılavuz koymuşlar içerisine. Kılavuzun zaten üstünde işte tap yazan yer kısmı üst kısma gelecek. E, bu altı nokta bir inçlik olan e, modeli için yapılmış olan ürün ve çok sert, sağlam bir plastikten yapmışlar. Öyle hani e, tel maşa bir ürün değil. Oturttuğun zaman kesinlikle kıpırdamıyor ve gayet güzel uygulayabiliyorsunuz e, ekran filmini ya da camını. İki adet de cam çıkıyor içerisinden. Gayet güzel paketlenmişler ve kesinlikle kargo sırasında kırılma veya e, zarar görme ihtimali yok. Böyle hem dış kısmı köpük şeylerin içinde hem de iç kısmında da siyah, sert bir e, plastik üzerine yapıştırılmış. Riske girmemek için direkt telefonu kutudan çıkartır çıkartmaz üstündeki kağıdı sökmeden doğrudan üzerine filmi uygulayacağım. Böylelikle araya toz girme ihtimalini sıfıra indirgemiş olacağım. Kağıt kısmı biraz zor çıkacak gibi gözüküyor tırtıklardan ama böyle ekran filmini buradan bu şekilde çıkartıyoruz. Kırılacak gibi oluyor ama korkmayın. Hani kırılmıyor, o kadar kolay kırılacak bir malzeme değil. Buradan filmi çıkartmaya çalışıyorum ama biraz zorlandım açıkçası takarken. Hem bir elinizde onu tutup hem onu kaydırmadan şey yapmak biraz zor. O yüzden çerçeveyi çıkarttıktan sonra hemen üstüne oturtup e, filmi uygularsanız daha pratik oluyor. Telefonlar pahalandığı gibi ekran filmleri vesaireler de pahalandı. Bu bile yüz elli lira. Yani normal belki piyasada çok daha uygun fiyatlara uygulama yapılıyordur ama sonuç olarak şu anda pandemi dönemi. Örnek bugün sokağa çıkma yasağı var. Bunu dışarıda yaptırma imkanım e, imkansızdı yani hiçbir yer bulamayacaktım. E, bu şekilde de telefonu kullanma gibi bir e, ruh hastalığım olduğu için hani herhangi bir kılıf koruma vesaire olmadan kullanamadığım için hiçbir cihazı. E, o yüzden muhtemelen pazartesi salıya kadar ben bu cihazı kullanmadan bu şekilde bekletecektim kutu içerisinde. Kabarcıklar gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kayboluyor.
Hiç e, güç harcamadım açıkçası üstüne uygularken. Gayet basit bir şekilde e, kabarcıklar gitti. Şu ekranın orta alt kısmında kalan şu kabarcıklardan şu anda hiçbir eser yok. Videonun sonunda zaten seslendirmesini yaptığım için gayet net bir şekilde e, uygulamanın nasıl neticelendiğini size söyleyebiliyorum. Üstündeki kılavuzu çıkarttıktan sonra da herhangi bir şekilde başka bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Gayet net bir şekilde cam e, üstüne uygulanmış durumda. Herhangi bir kabarcık da kalmadığını söyleyebilirim. Tabi bu sıfır camın üzerine hiç daha toz tanesi vesaire düşmeden uyguladığım için çok daha pratik oldu. Belki hani başka bir camı söküp ya da kullanıp da üstüne takacaksanız belki daha zor olacağını net buradan size söyleyebilirim. Ben özellikle şu çentik kısmı açık olan e, koruyucuları hiç sevmiyorum. Bir süre sonra cebinizdeki tozlar vesaireler orada böyle belirgin bir şekilde yapışıyor ve e, rahatsız ediyor e, gözünüzü. O yüzden gayet güzel bir şekilde şu anda uygulandı. Üstündeki e, şu Prestolite yazısını da çıkarttıktan sonra uygulama tamamen bitmiş oluyor. Altına böyle bir çıkan köpüğü muhakkak koyun çünkü kamera çıkıntısından dolayı tık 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 böyle sürekli oynadığından e, hani telefonunuzu elinizden kaydırmayın, kaçırmayın. Sonuç bu şekilde. Herhangi bir e, baloncuk vesaire hiçbir şey kalmadı. E, ürünü rahatlıkla alabilirsiniz. Çok rahat da uygulanıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.